Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzun konuğu kuluçka olmuş tavuğu nasıl anlarız? Ee, öncelikle tavuk zaten e, kuluçkaya yatacağı zamandan bir dört beş gün öncesinden yumurtayı keser ve normalde yatması gereken süreden daha çok fazla follukta oturmaya başlar. Sonra gurk gurk diye şu şekilde ses çıkarmaya başlar ve kendini çok kabartır. Sonra bazı tavuklarda görülen daha çok agresif hareketler sergilemeye başlar. Ne bileyim, mesela yumurtadayken elinizi ısırmaya başlaması, yumurta üstünde kendini kabartıp değişik bir ses çıkarması. Sonra kedilere ve kuşlara daha çok duyarlı olması. Yani zarar verebilecek her türlü tehlikeye karşı daha çok agresif ve daha duyarlı hareket sergilemeye başlıyorlar. Kendini kabartıyor genelde. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kendini kabartıyor. yirmi bir günlük bir kuluçka süresi oluyor. Eğer altına yumurta koymazsanız hayvan yirmi bir günden daha fazla yatmaya başlar. Bu da ona eziyet çektirmesine sebebiyet verir. Şimdi ben bu tavuğu kuluçkaya yatırmayacağım. Çünkü havalar aşırı sıcak. Hem kendisi yumurtayı ısıtacak hem de etrafın sıcak olmasından dolayı yumurtaların bozulma ihtimali daha yüksek. Ee, bu yüzden hem hayvana eziyet çektirmek istemiyorum. Bir süre sonra otomatikman altında yumurta olmadığı için kalkacak. E, zaten bu yıl bunun üçüncü kez kuluçkaya yatırdım. Havalar serinken ve bahar girişinde yatırdığım için bir sıkıntı çekmedim. Civcivleri de şu anda burada zaten iki aylık oldular. E, genel olarak kuluçka olan tavuk bu şekilde. Yumurta üstündeki halini de zaten size bir sonraki süreç içerisinde atacağım. E, gerekirse aynı video içerisinde de göstermeye çalışacağım. Ama rutin olarak daha çok kendini kabartıyor, görüyorsunuz. Gurk gurk diye ses çıkarmaya başlıyor. Bu yüzden zaten kuluçkaya yatmış tavuğa gurk tavuk da deniyor. Agresif bir şekilde saldırmaya da başlıyor. Normalde hiç saldırmadığı hayvanlara bile saldırma gösterebiliyor. Rutin olarak böyle. Kuluçka tavuğunuz varsa buradan anlayabilirsiniz. Ee, bir de en önemli özellik de şu. Yumurtayı kesmiş olması lazım. Yoksa altına koyduğunuz yumurtaların üstüne mesela on yumurta koydunuz tavuğun altına. Ama tavuk yumurtlamaya devam ediyor. Aynı zamanda kuluçka olma belirtisi de gösteriyor. on yumurta bir anda on bir, on iki, on üç yumurtaya kadar çıkabilir. Bu yüzden yumurtayı tam anlamıyla kesmiş olması lazım. Onu iyi gözlemlemeniz gerek. Ee, genel olarak kuluçkaya yatmış tavuğun ahvali bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.